Arkadaşlar herkese merhaba. Yeni bir otomobil videosuyla daha karşınızdayım. Yanımda Suzuki'nin SX4 S-Cross modeli var. İsmi böyle biraz uzun gibi, karışık gibi. Aslında bu aracın sınıfı da birazcık karışık gibi. Yani boyutlarına baktığımızda ne B sınıfı SUV ne de C sınıfı SUV gibi. Mesela Hyundai Kona'dan, işte Renault Captur'dan biraz daha büyük. Ama Tucson'dan, Sportage'dan biraz daha küçük. Kardeşi Vitara'dan ise bir miktar daha büyük boyutlara sahip. Aslında tam boyutları C sınıfında Dacia Duster'a, Nissan Qashqai'ye çok daha yakın. Şimdi boyutları böyle arada demiştim ya, fiyatına baktığımızda ise gene C sınıfı SUV'lerden daha ucuz, B sınıfı SUV'lerle ise ortalama aynı fiyatlara sahip gibi. Bu arada bu aracın kafa karıştırmayan şöyle de bir güzel yanı var. S-Cross'u almak isterseniz tek paket, tek motor, tek şanzıman ve sadece 4x2 seçeneğiyle satın alabiliyorsunuz. Şimdi ben bu aracı incelerken kardeşi Vitara ile çok fazla kıyaslayarak devam edeceğim. Gelin lafı çok fazla uzatmadan önce bir tasarımına geçelim. Geri kalan her şeye sürüşte değineceğim. Şimdi tasarımına genel olarak baktığınızda Vitara'dan biraz daha kaslı, biraz daha heybetli duruyor. Bunda bu geniş ön ızgaranın rolü çok büyük. Biraz böyle boyutlu bir ızgara. Ortasında kromajlı parçalar var. Vitara'da da dik ızgaralar vardı ama biraz daha inceydi. Burada büyük, geniş bir ızgaranın kullanılması ve geniş bir aydınlatma grubunun kullanması arabaya biraz daha heybet katmış. Bu arada gündüz farlarını görebiliyorsunuz. LED şeklinde yanıyor. Aracımızda sinyaller eski nesil halojen ama aydınlatma sistemi de LED teknolojisine sahip. Vitara'daki gibi tamponlarda gene güzel kromajlı parçalar var. Yani Japon arabalarının bu Japon ruhunu, samuray ruhunu buralardan hissedebiliyorsunuz. Kaputta ise 4 tane böyle güç çizgisi var. İkisi buradan arkaya doğru, bir de farların üzerinden devam ediyor. Yan tarafa doğru geçtiğimizde yan tarafta SUV'ların, crossover'ların olmazsa olmazı işte bu tavan barları gri renkte, çamurluk dodikleri etek boyunca devam ediyor. Alt tarafta maşpiyele gri bir parça kullanmışlar. Güzel bir hareket katmış. Aracımızda 17 inç jantlar var arkadaşlar. Yalnız jantları böyle elmas kesim çift renkli jant olmasını tercih ederdim. Tek paket olduğu için sadece bu şekilde satın alabiliyorsunuz. Burada güzel bir detay var. Sinyaller yan dikiz aynasında ama dikiz aynasını da aşağıya monte etmişler. Yani buradan görüş açınızı engelleyecek bir konumda değil dikiz aynası. Yan tarafta bir de şöyle güzel bir detay var. Aracımızda anahtarsız giriş çalıştırma sistemi mevcut. Arka tarafa doğru geçiyorum. Şimdi arka tarafına geldiğimizde burası da bence Vitara'dan daha şık. Neden derseniz Vitara'da biraz daha kalın stop grubu kullanılmıştı. Burada stoplar biraz daha inceltilmiş ve LED teknolojisine sahip ama sinyallerimiz gene halojen ampule sahip. Yani bu ince stop tasarımı biliyorsunuz yeni nesil araçların, hatta yeni moda diyelim. Bunda da böyle kullanılması güzel olmuş. Şimdi yanda Vitara ile ilgili, şimdi yanda arkadan. Şimdi arkada şöyle bir eleştiri yapacağım. Aynı şeyi Vitara'da da söylemiştim. Bakın burada Suzuki yazıyor. Sağ tarafında SX4 S-Cross yazıyor ve hibrit yazıyor. Yani şimdi burası biraz fazla doldurulmuş gibi.
Burada zaten Suzuki'nin logosu var. Yani ben olsam şöyle düşünürdüm. Suzuki'nin logosunun üzerine, hatta şu tarafa yeni nesil araçlarda olduğu gibi S-Cross'u, SX4 S-Cross'u güzelce kalın puntolarla buraya yerleştirirdim. Yani Suzuki'ye gerek yok çünkü logom var. İşte hibrit yazısını burada değil de çamurluğa entegre ederdim. Böyle biraz daha güzel olabilirdi. Bu arada aracın ismine hep uzun demiştim ya, isminin açılımını ben size bir söyleyeyim. Buradaki S sportifliği ifade ediyor. X over yani yol dışı olduğunu, arazi aracı olduğunu gösteriyor. Buradaki 4 ise aslında 4 çeker özelliği yok. Bu araç 4x2. 4x4 satın alamıyorsunuz. Buradaki 4 sadece 4 mevsimi simgeliyor arkadaşlar. Yani bu aracın ismi tamamen bu anlamı taşıyor. Bunu da belirtmiş olayım. Arka tarafta tampona indiğimizde gene yan marşpiyeldeki o gri parçaları tampon alt difüzörlerinde entegre etmişler. Burada üçüncü bir sis farı aydınlatmamıza yer vermişler. Şimdi arka taraftan bir de bagajını açıp devam edelim. 430 litre yükleme hacmine sahip bir bagaj. B ile C arası bir araç demiştim ya bu araca. İşte bagaj hacminde de bunu görebiliyorsunuz. Mesela Kona'da 374 litre bagaj var. Captur'da 420, T-Roc'da 445 litre bagaj var. Yani T-Roc'taki bagaj bundan daha büyük. Tucson'da, Sportage'da çok daha büyük bagaj var. Yani B sınıfı pek çok araçtan daha büyük ama C sınıfı çoğu araçtan da küçük bir bagaja sahip. Bu arada bagajımız çift bölmeli. İsterseniz buraya da eşyaları koyabiliyorsunuz. Bunu komple kaldırabiliyorsunuz. Bu zeminde oldukça kalın yapılmış. Her iki tarafta da eşya kancaları var. Hatta buraya biraz daha oynar başlıklı bir eşya kancası koymuşlar. Bu da güzel bir detay olmuş. Ama buralar plastik arkadaşlar. Herhangi bir keçe kaplama yok. Sağ tarafta bir güç çıkışımız ve aydınlatma ünitesine de orada yer vermişler. Bagajın her iki sağında solunda ufaktan da olsa eşya gözlerinde görebiliyorsunuz. Bakın burayı bu şekilde çekip çıkarabiliyorsunuz. Yani isterseniz eşyayı sıkıştırabilirsiniz. İsterseniz de açıp tamamen boş kullanabilirsiniz. Bagajı bitirdik. Gelin bir de şimdi hibrit motora bir bakalım. Motor kaputunu bir açalım. Aracın kaputu panjurun hemen arkasında başlıyor. Burada ekstra bir plastik tampon parçası yer almıyor. Onu da belirtmiş olayım. Pistonlu bir kapağımız yok. Açtığımızda öyle çok ne derli toplu diyelim ne de çok dağınık diyelim. Yani pek çok yerinde boşluk var motorun, görebiliyorsunuz. Bu arada bu motorumuz 1.4 litrelik turbo beslemeli Booster Jet diye isimlendirdiği Suzuki'nin güzel bir motoru. Motor sürüşüne vesaire hepsine aracın sürüşünde değineceğim. Şimdi gelin bir arka koltuğa geçelim. İç mekana bakalım. Daha sonra sürüşe çıkacağız.
Evet, S-Cross'un arka koltuğundayım. Ön koltuk gene bana göre ayarlı. 1.73 boyundayım ve burada güzel bir diz mesafesi, oldukça güzel de bir baş mesafesi var. İşte bu arka tarafı B sınıfı SUV'lerden daha geniş. Kesinlikle daha geniş. Kapılardan devam edelim. Kapı panelleri biraz böyle ince yapıda. Burada güzel bir kol dayama var. Yukarılar sert. Burada kumaş kullanılmış. Ama şu kumaşın altında sünger yok. Sadece kol dayamanın altında sünger var. Bakın burası kumaş parça ama yumuşak değil. Onu belirtmiş olayım. Cam açma butonları tek tuşla açılmıyor. Açtığınızda ise tamamen açılan bir arka camınız var. Burada da güzel bir griye boyanmış parça kullanılmış. Ufaktan hareket kazandırılmış arabanın arka tarafına. Koltukları kumaş ve orta sertliğe sahip. Yani çok yumuşak değil ama rahat hissettiriyor. Ben biraz daha yüksekte oturuyorum. Hatta konsola bayağı yukarıdan bakıyorum. Yani genel olarak rahat. Ekstra bir baldır desteği yok ama koltukların boyu yeterli seviyede. Arkada bir kol dayamamız var. Burada iki tane bardaklığımız var. Kol dayama böyle ortada kalıyor. Yani bunun da böyle olması uzun yollarda arka taraftaki konfor için gayet güzel. Ön kol dayamada ise herhangi bir şey yok. Arkası komple boş. Ne bir eşya gözü ne de bir havalandırma kanalı burada yer almıyor. Bu arada ben ayaklarımı koltukların altına doğru uzatamıyorum. Çünkü bunların altında arkadaşlar bu hibrit teknolojisinin bataryaları mevcut. Aküleri mevcut. Ondan dolayı sadece ayağımı buraya kadar koyabiliyorum. Ortada çok yüksek sayılmayan bir çap tüneli var. Burası 4-5 parmak yüksekliğine kadar çıkıyor. Ben şöyle ortaya oturduğumda yani rahat eder miyim? Ederim ama 3 yetişkin çok rahat sığmayabilir. Yalnız arkaya böyle ortalama boya sahip 3 genç çocuk oturabilir yani sıkıntısız bir şekilde uzun yolculuk yapabilir. Bu çap tünelinin üzerine ayağımı koyduğumda da çok fazla rahatsız etmiyor beni. Arka taraf bu şekilde. Şimdi sürücü koltuğuna geçiyorum. Bakalım orası nasıl. Şimdi sürücü koltuğuna oturduğumda küçük kardeşi Vitara'dan bence çok daha güzel bir konsol tasarımı var. Bu yukarılar sert malzemeden yapılmış. Sadece burada suni deri bir parça kullanılmış. Burası bir miktar yumuşak malzeme. Multimedya ve havalandırmaları kromajlı bir parçanın içine almışlar. Multimedyanın boyutu oldukça büyük, geniş. Yalnız burada fiziksel bir tuş yok. Gördüğünüz gibi buralar dokunmatik tuşlar var. Yani multimedyaya ilk baktığınızda burası sanki Çin'den alınıp da takılmış multimedya ekranları gibi duruyor. Netliği vesaire çok problem yaratmaz. Yani gayet güzel ama dokunmatik hissiyatı da bastığınızda tepki veriyor. İşte radyoya bastığınızda yani yaklaşık birkaç saniye sonra açıyor. Ama dediğim gibi burada fiziksel tuşlar olsaydı çok daha iyi olurdu. Şuradaki mikrofon, işte reset tuşları vesaire. Yani burayı biraz daha böyle Çin malı bir tablet ekran izlenimi uyandırdı bana. Hemen onun altında çift bölmeli bir klimamız var. Klimanın görüntüsü ve tuşların hissiyatı gayet başarılı. Altında güzel bir eşya gözümüz var. Buraya benim büyükçe telefonumu koyduğumda Yani rahatlıkla sığıyor. Herhangi bir problem yaratmaz. Burada da bir güç çıkışını görebiliyorsunuz. Burada da koltuk ısıtmalar var. Her iki ön koltukta da 3 kademeli az ve yüksek olacak şekilde. Güzel bir vites topuzumuz var. Zaten burası Vitara'ya çok benziyor. Hatta Vitara'nın hemen hemen aynısı. Buradaki rakamlarda ışık yanmıyor. Yani buralarda ışık yanmasını beklerdim. 300 küsür bin liraya araç alıyorsunuz. Ben bu aracı çektiğimde şu an drive'da mıyım yoksa manuelde miyim tam kestiremiyorum. Arkasında iki tane bardaklığımız var ve deri kaplamalı bir ileri geri hareket eden kol dayamamız var. Kol dayamanın içerisi vesaire gayet güzel. Bir tane USB girişi kol dayamanın içinde var. Yalnız manuel bir el freni var. Yani el freni de bence elektronik olmalıydı. Şimdi arabada pek çok güvenlik ekipmanı var. Bu kadar güvenlik ekipmanının olduğu bir araca manuel el freni bence çok gitmemiş. Döndüm karşımdaki ekrana. Ekran analog arkadaşlar. Ortada renksiz, tek renkli, beyaz renkli bir bilgi ekranı var. Bakın burada ben bir eleştiri yapacağım. Bu ekranı değiştirmek için şuradaki işte bu Japonların bir filtresini kullanabiliyorsunuz. Buna basarak değiştiriyorsunuz sıfırlamayı vesaire. Yani bunu direksiyona kesinlikle almaları gerekirdi. Aynı zamanda buradaki ekran bence renkli olmalıydı. Yani rakipleri hayalet ekrana geçti. Biz bu araca C SUV desek çok çok geride kalacak. B SUV'daki pek çok rakibi bile hayalet ekrana geçmişti. Yani burası bence biraz geride kalmış. Evet arkadaşlar, Suzuki S-Cross'un sürüşündeyim. Hemen böyle görüş açılarından, oturma pozisyonundan biraz bahsedeyim. Araca bindiğinizde yüksek bir araçta olduğunuzu hissediyorsunuz. Ama öyle ekstra çok çok yüksek bir SUV'un içinde olduğunuz hissiyatını vermiyor size. Yani biraz daha böyle crossover bir araç izlenimi uyandırdı bana. Geniş bir ön cam var, geniş iki yan camımız var. Aynı zamanda tasarımında söylediğim gibi dikiz aynaları aracın kaportasına monte etmelerinden dolayı burada kör noktanız oluşmuyor. Gayet güzel bir görüş alanı var bu aracın içinde. Aracın biraz daha ferah görünmesinde ince kapı panelleri bence oldukça fazla etkili. Yani normalde biliyorsunuz yeni nesil araçlarda böyle biraz daha kalın kapı panelleri oluyor. Burada kokpitten sonra biraz daha incelmiş yapısının olması ön tarafın biraz daha böyle ferah olmasına katkı sağlamış. Multimedya ekranının konumu da öyle çok fazla sizi rahatsız etmiyor. Hemen elinizin altında. Yalnız biraz daha böyle sürücüye doğru dönük olsaydı sadece şu panel bence daha güzel olabilirdi. Ekranın kalitesinden dolayı bazen ters ışıkta burayı görmekte zorlanabilir. Bunu da belirtmiş olayım. S-Cross'u ben size biraz anlatmıştım. Tasarımı ile ilgili söylemediğim bir şey vardı. Aklıma gelmişken onu da söyleyeyim. Bu aracın tasarımını normalde İtalyan bir tasarımcı çiziyor. Hatta Fiat'ın Sedici modeli, ben de resmini bulursam size de atmış olacağım. O modeliyle eski S-Cross neredeyse birebir aynı. Onu da belirtmiş olayım. Şimdi gelelim konfor seviyesine. Araç Vitara'dan daha konforlu hissettiriyor. Biraz daha yumuşak süspansiyonları var. Evet.
Yol ve rüzgar sesi olarak, hatta önce motor sesinden başlayayım. Motor sesini kabine çok fazla hissetmiyorsunuz. Çok fazla almıyor. Yol ve rüzgar sesi de yani Vitara ile kardeşi Vitara ile yarışır. Yol sesi biraz daha fazla geliyor. Bence böyle klimayı da hatta biraz kıstığımda, yani şu an 90 kilometrede gidiyoruz ve o çamurluklardan o tekerin yuvarlanma direncini hissedebiliyorum. Rüzgar sesi yalnız biraz daha az. Yani otoban limitlerinde 110 kilometreye kadar çok fazla rüzgar sesi sizi rahatsız etmez. Yani aerodinamik olarak başarılı bir araç olmuş. Yalnız çamurluk içi alt kabin yalıtımı bence biraz daha kaliteli olsaydı, yüksek seviyede olsaydı çok daha konforlu yolculuklar yapılabilirdi S-Cross'la. Yalnız tabii bu araç bir arazi aracı olduğunda belirtmekte fayda var. Trim sesine gelecek olursak araçta bir miktar trim sesi geliyor. Şehir içi özellikle böyle bozuk yamalı yollara girdiğimizde sağdan soldan fazlaca trim sesi geliyor. Hatta benim biraz daha tasarımında merak ettiğim bir parça var. Şurası sanki açılıyor gibi gelmişti. Burayı üçe bölmüşler. Burada bir hoparlörümüz var. Hemen hoparlörün arkasında bir parça var gibi ama burası açılmıyor. Yani burayı parçalı yapmalarının da işte bu trim sesi ileride özellikle trim sesi almasına biraz daha sebep olabilir. İleride bir bozuk yol var biliyorsunuz, soktuğumuz bir yol var. Oraya da soktuğumuzda özellikle neresinden trim sesi geliyorsa size anlatmaya çalışacağım. Şimdi gelelim motor şanzımana. Bu aracın en çok merak edilen kısmı zaten bu yeni nesil hibrit motoru. Vitara videosuna kenardaki linkten ulaşabilirsiniz. Orada size hibrit motoru anlatmaya çalıştım ama muhtemelen anlattığım pek yetmeyecek ki çok fazla soru geldi. Burada biraz daha fazla değineceğim. Şimdi bu aracın motoru arkadaşlar 1.4 litrelik turbo beslemeli Boosterjet diye isimlendirilmiş, yani Suzuki'nin yeni nesil bir motoru. Aslında 1373 cc ebatında. Rakipleriyle kıyaslarsanız mesela bu hacimde 1300 cc hacmindeki motorlarda genelde 3 silindir kullanıyorlar. Suzuki bu araçta 4 silindirli bir motor kullanmış. Aynı zamanda 48 voltluk bir aküsü var, elektrik desteği var, hibriti var, yani hafif hibriti var diyeyim. O da sizin özellikle kalkışta, rampada siz araçtan ne zaman güç istiyorsanız o zaman size destek olarak biraz daha performanslı araç kullanmanıza yardımcı oluyor. Aracın katalog verisi ise 129 beygir güce 235 Nm de torka sahip olduğunu gösteriyor. Şimdi bu motoru Toyota'daki yeni nesil hibritlerle kıyaslayanlar oluyor. 1.8 atmosferik bir motor var Toyota GHR'de. Bunda 1.4 litrelik turbo motor var. Evet, birbirleriyle hibrit olduğu için rakip sayılabilir. Yalnız Toyota'nın hibriti biraz daha elektrikli gidebiliyor. Suzuki'de bu o kadar değil. Suzuki sadece size hem düşük emisyon sağlamak için hem de rampada ve İlk kalkışta performans sunmak için entegre edilmiş bir hibrit motor teknolojisi bu. Aracı ekstra bir yerden şarj etmenize gerek yok. Şu an benim önümdeki o tek renkli ekrandan mesela motordan tekere doğru güç gittiğini görebiliyorsunuz ok vasıtasıyla. Ben ayağımı gazdan çektiğimde ok şu an bataryaları şarj eder konumda tekrar tersine döndü. Hatta ekrandan da pil geri dönüşüm işareti var. Yani pilimizin şarj olduğunu görebiliyorsunuz. Yani ekstra bir yerden şarj etmiyorsunuz bu aracı. Kenara durup ben bir 0-100 göstereceğim. Daha sonra biraz daha performansından bahsedeceğim. Bu arada aracımızda otomatik stop start özelliği de var. Bunu da belirtmiş olayım. Direksiyon arkasında F1 şanzımana sahip. Aynı zamanda vites topuzunu aşağıya M konumuna, manuel konumuna alırsanız da buradan değil, buradan artı eksi yapamıyorsunuz vites kolundan. Direksiyonun arkasından artı eksi yapmanız ve öyle kullanmanız gerekiyor. Ben bunu şimdi drive moduna alacağım. Herhangi bir sürüş modu yok, spor modu vesaire yok. Otomatik stop start'ı kapattım. İp gaz yaptım şu an. 6000 devire kadar güç çeviriyor. 80 kilometre, 90, 100 kilometreye ulaştık. Gayet güzel, gayet memnun eder sizi. 120 kilometre, 130 kilometreye kadar çıktık. Işık var hatta, biraz da fren performansına bakmış olalım. Bu arada arkadaşlar araçta ekstra güvenlik ekipmanları var. Sert fren yaptığında araç arka sinyallerini de açıyor. Frenden ayağınızı çektiğinizde sinyallerini kapatıyor. O uyarıyı da arkadaki sürücülere vermiş oluyor. Motorun performansı bence ilk kalkışta ve ara hızlanmada çok iyi. Yani ilk kalkış performansını gördünüz. Bu arada önümdeki ekrandan hani demiştim ya motordan tekere doğru bir ok çıkıyor diye, ani şekilde gaza bastığınızda, güç istediğinizde hem bataryadan hem de motordan tekere güç gittiğini, o zaman böyle hibrit motorun gücünün de sizin kalkışınızı biraz daha hızlandırmak için desteklediğini görebiliyorsunuz. Mesela ben size bir de ara hızlanma göstereyim. Bakın güç istediğimde şu an bataryadan da geliyor. Eşit şekilde gaza bastığım için şu an bataryayı kesti. Sadece motordan güç alıyor. Yani elektrikli bir güç sağlanmıyor şu an bana. Mesela şu an 80 kilometredeyim. Manuelde değilim, gene drive modundayım. Dip gaz yaptım. Böyle bir saniyelik gecikme oluyor manuelde olmadığım için. Ama ben aracı manuel şanzımana alırsam eğer veya arkadaki pedal shift'lerden kullanırsam, şu an mesela 90 kilometredeyim. Vites küçülttüm ve gaza bastığımda tepkiyi biraz daha hızlı hissedebiliyorsunuz. Yani bu araçtan biraz performans istiyorsanız manuel şanzımanda veya direksiyonun arkasındaki kulaklıklardan kullanmanız gerekecektir. Ara hızlanması kesinlikle sizi tatmin eder. Rampada vesaire bu aracı yüke bindirdiğinizde dahi elektrikli motorun da desteğiyle beraber sizi yarı yolda bırakmayacaktır. Gayet performanslı bir araç gibi size hissettirecektir, gücünü hissettirecektir size. Peki sabit hızda ne kadar devir çeviriyor derseniz 90 kilometreye geldim şu an. Tam 90 kilometredeyim. Yaklaşık 1600 devir çeviriyor. Böyle 100 kilometre yapalım.
100 kilometreye geldiğimde 1750 devir çeviriyor. 110 kilometreye geldiğimde de, hatta 120'ye gelelim. 120 kilometrede de arkadaşlar sabit hızda giderseniz eğer 2000-2200 devir arası çeviriyor. İşte bu düşük devir çevirmesinden dolayı da, yani sabit gaz pedaline bastığınızda düşük devir çevirmesinden dolayı da tüketim aşağılara düşüyor. Araca bindiğimizde ben ortalama tüketimi sıfırlamıştım. Ben size onu söyleyeyim. 6.8 litrelik ortalama tüketimine sahip. Yalnız bu test aracı, yani gazlandığını ve ufak tefek araçtan performans istediğimiz için bastığımızda belirtmemde fayda var. Bu arada aracımızda biz şu an 3 yetişkiniz, aynı zamanda klimamızda açık bir şekilde seyahat ediyoruz. Yani eğer ki bu araçtan çok fazla performans almam, otoyol süratlerinde ben sakin giderim derseniz 5 litrelere kadar uzun yolda düşebilirsiniz. Şehir içi ise 5,5-6 litrelerde gezersiniz bu hibritin desteğiyle beraber. Şimdi tüketim konusunda biraz Toyota'nın gerisinde kalıyor. Yani Toyota'da çünkü belli bir kilometreye kadar elektrikli motorun gücüyle gidebiliyorsunuz. Suzuki'de böyle bir olay yok. Mesela bir kenara durup hatta ben size onu göstermek isteyeceğim. Mesela ben şu an yola çıkacağım ve araçtan performans istemiyorum. Hafif şekilde gaza basıyorum. Bakın şu an hibritten kalkmadım. Ben gene motorla 1.4'lük o turbo motorla şu an yola çıktım. Hafif gaza dokunuyorum. Sadece motorla gidiyorum. Biraz gaz tepkimi arttırdığımda şu an hibrit de destekledi şu an. Elektrik takviyesi de geldi. Ama ayağımı hafif gaza bastığımda, yani ayağınızın altında yumurta varmış gibi gaz pedaline dokunursanız bu araç hibritle gitmiyor. Gene benzinli motoruyla gidiyor. Onu belirtmiş olayım. Toyota'nın az tüketime sahip olmasının sebebi, Toyota'da bu şekilde giderseniz işte belli bir menzile ve kilometreye kadar, hıza kadar elektrikli motorla seyahat ediyorsunuz. Bundan dolayı da Toyota'nın tüketimleri 3 litrelere kadar, hatta Toyota şehir içi daha az yakıyor biliyorsunuz GHR. Yani şehir içi tüketimi o aracın 4 litreler bandında. Yakıt tüketimini de söyledikten sonra güvenlik ekipmanına gelelim. Aracın ön tarafında radarımız var, hemen plakalığın altında ve araçta çarpışma uyarı sistemi var. Sol tarafta bir buton var. Bu butondan uzun veya kısa olarak ayarlayabiliyorsunuz çarpışma önleme sistemini. Tabi akan trafikte olduğu için ben bunu size göstermem çok sağlıklı olmayacaktır. Ama biz test videosundan önce bunu bir deneyimledik boş yolda. Gayet de güzel çalışıyor. Onun dışında gene 7 tane hava yastığımız var. Yani güvenlik ekipmanları olarak gayet dolu bir araç. Vitara'dan biraz daha güvenlik olarak eksikleri var. Mesela Vitara'da şerit takip sistemi vesaire vardı. S-Cross'ta bu yok. Multimedyasından biraz bahsetmek istiyorum. Geri görüş kamerası güzel, netliği vesaire açısı gayet yeterli. Yani kendi sınıfı için yeterli seviyede. Yalnız tasarımda dediğim gibi burada fiziksel butonlara yer vermeleri gerekirdi bence. Aynı zamanda ses sistemi arkadaşlar öyle çok üst seviye bir ses sistemine sahip değil. Yani ne öldürür ne güldürür. Orta seviyelerde Normal müzik dinleyebilirsiniz. Ama ben üst düzey bir müzik performansı bekliyorum derseniz bu aracın ses sistemi size göre değil. Direksiyon ve yol tutuşundan değineyim. Araç şehir içi direksiyonu oldukça yumuşak. Yani elektronik bir direksiyonu var. Direksiyonun tepkimesi, hissiyatı gayet güzel. Zaten Suzuki biliyorsunuz rally'de pek çok defa şampiyon olmuş bir marka. Yani aslında bir rally markası Suzuki. Rally kökeni olan bir marka. Bu konudan dolayı da gerek Vitara'da olsun gerek Swift'te olsun, Swift videosunda da söylemiştim. Bu S-Cross'ta da geçerli. Adamlar direksiyon hissiyatını gayet güzel veriyorlar. Yani direksiyonun en ufak tepkisinde siz onu hissedebiliyorsunuz. Araba sizin istediğiniz tarafa yönleniyor. Yol tutuşu ise orta sertliğe sahip bir süspansiyonu var. Yani limitlerinde bu aracı yoldan koparmanız çok bir olası değil. Zaten güvenlik ekipmanları var. ESP vesaire mevcut. ESP'yi de bu arada kapatabiliyorsunuz isterseniz. Araçtan biraz daha işte performans, biraz daha ben böyle virajlarda heyecan yaşayacağım diyorsanız ESP'yi de kapatma imkanı tanıyor size S-Cross. Yani yol tutuşu gayet tatminkar seviyede bence bu aracın. Şimdi son olarak rakipleriyle kıyaslayacağım ama şurada bozulmuş, kar için bozulmuş bir yol var. Buraya gireyim, ben bir trim sesini size göstermiş olayım. Bu yolda araçlar genelde zangır zangır titriyor arkadaşlar. Yol gerçekten bozuk. Zaten mikrofona yolun uğultusu geliyordur. Hatta şöyle biraz daha dışarısına çıkarsam. Bakın trim sesi alıyor mu? Alıyor. Şu an sol taraftan gösterge ekranından ve ağaç civarlarından ufak bir trim sesi geliyor. İlk yola çıktığımızda sağ tarafından geliyordu. Yani bunu da belirtmiş olayım trim sesine karşı hassas olanlar için. Gelelim bu aracın rakipleriyle konumuna. Bence bu aracın en önemli rakibi kendi kardeşi Suzuki Vitara. Hatta küçük kardeşi Suzuki Vitara. Yani çünkü boyutları birbirine çok yakın. Suzuki evet biraz daha küçük kalsa da Suzuki'nin donanımı biraz daha fazla. S-Cross dış tasarım olarak biraz daha heybetli, iç konsol olarak biraz daha gösterişli ama Suzuki'nin de ekstra güvenlik ekipmanları ve ekstra 4x4 özelliği var. Yani birinde artı olan birinde eksi, birinde eksi olan birinde artı diyebileceğimiz özellikleri var. Ama dış markalarla rakiplerine kıyaslayacak olursak yani bu aracı C sınıfı SUV'lerle çok kıyaslamak doğru olmaz. Çünkü 335-336 bin liralık bir fiyatı var. Hibrit seçeneğiyle beraber C sınıfı rakipleri biraz daha fiyat olarak üstte kalıyor. B sınıfı rakiplerle kıyaslayabiliriz. Hyundai Kona gibi, Renault Captur gibi rakiplerle kıyaslayabiliriz. Onların da iç hacim olarak S-Cross daha ilerisinde. Yani arka diz mesafesi yaşam alanı kesinlikle B sınıfı rakiplerinden çok daha önde. Biraz daha böyle T-Roc var bu araca rakip olabilecek Volkswagen grubunda. T-Roc'un da bagaj hacmi büyük. Aynı zamanda fiyatı da büyük. Onu da belirtmiş olayım. Yani S-Cross'u öyle arada kalmış müşteriler tercih edebilir gibi geldi bana.
Eğer ki sizin B SUV alma niyetiniz varsa bence S-Cross'a bakmanızda fayda var. Yani C SUV alma niyetiniz varsa yani muhtemelen S-Cross biraz daha sizin düşüncenizin altında kalacaktır diye düşünüyorum ben. Ama B sınıfı araç alacaksanız S-Cross'a bir göz gezdirmenizde fayda var. Genel olarak benim Suzuki SX4 S-Cross modeliyle ilgili genel izlenimlerim bunlar. Hibrit seçeneğini test etmiş olduk. Eğer ki hibritle ilgili ekstra sorularınız varsa, yani bu motoru anlatmak istesek arkadaşlar video belki 40 dakikayı bulacak. Videoyu da kısa tutmak adına biraz da kesiyorum ben laflarımı. Sizin merak ettiğiniz sorular varsa yorumlar bölmesine yazın. Ben tek tek cevaplamaya özen gösteriyorum biliyorsunuz. Bu arada arkadaşlar güvenlikle ilgili atladığım bir şey vardı. Çok önemli bir şey vardı. Kusura bakmayın. Araçta adaptif cruise kontrol sistemi var. Şu an ben açtım mesela adaptifi ve bakın önündeki Toyota'ya ben frenleme yapmıyorum. S-Cross bayağı frenleme yaptı. Toyota hızlandığında bakın tekrar benim 91 kilometreye sabitlemiştim aracı 91 kilometreye kadar tekrar hızlanacak. Şu an 56 kilometredeyiz. 60 kilometre olduk. Toyota ilerledikçe S-Cross da yoluna bakıyor. Buradan da bu adaptif cruise kontrol ile sol taraftan bu yakın ve uzak takip mesafesini de ayarlayabiliyorsunuz. İsterseniz aracı biraz daha yakın takipte. Bakın ben şu an biraz daha yakın takibi seçtim. Öndeki araca biraz daha fazla yaklaşacağız. İsterseniz biraz daha uzak olarak ayarlayabiliyorsunuz. Mesela ben Toyota'yı sol tarafa çıktım. Önümde Toyota yok. Şu an ben gaz vermiyorum. Tamamen S-Cross kendisi gaz veriyor. Yani adaptif cruise kontrol sistemi çok güzel çalışıyor. Tekrar beni 91 kilometreye çıkarttı. Ben hatta şuradan biraz hızlanacağım. Sağ şeride tekrar geçiyorum, orta şeride. Şu an 100 kilometrede seyrediyoruz arkadaşlar. Öndeki araçlar fren yapıyor. S-Cross da şu an fren yapıyor. 90 kilometre, 80'e doğru düştük. Tam duruyor mu? Evet, tam da duruyor. Onu da belirtmiş olayım. Yani öndeki araçla ben mesafeyi bakın tuştan ayarladım. Ona göre kendini belirliyor. 70 kilometreye kadar düştük. Sol tarafa çıkıyorum. Ön tarafı boş olduğu için S-Cross da gazını veriyor ve benim sabitlediğim hıza kadar ulaşmaya devam ediyor. Bunu da söylemiş olalım. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. İyi bağladın lan orayı.